Biraz şöyle tut.
Hı.
Şöyle bir şey. Oğlum dondu lan. Şöyle tut, tamam mı? Şöyle, evet. Ekran gözükecek ama klavyede azıcık tut. Sen böyle yap. Biraz geriye al ama mesafeyi şey yap. Bakayım ben. Biraz şey yap.
Gireyim mi?
Evet.
Oldu. Azıcık da yukarı.
Hayır. Şöyle biraz da. Tamam, böyle iyi. Böyle iyi bak. Tam böyle. Hazır mıyız arkadaşlar?
Zenci.
Buradan free play diyoruz. Bir sürü şey var. Ama ben bunu yapacağım.
Balistik.
Bu arada normalde yaptım yanlış.
Ayak suyu.
Değiştiririm orada. Şunları giyme giyişim. Bekle.
Bu ne ya? Ayten.
Klavyede gözüküyor değil mi?
Gözüküyor.
Bak deme şöyle.
Pis pis.
Sus bak.
Bra. Zenci.
Ege. Sıçacağım ama senin zencine ha.
Pis. Lan.
Yapma.
Oha, 2 dakika oldu.
Daha deminkini 22 dakika yaptık oğlum.
Bin, ay 1200. Ayten. <laughs> Lan.
Ben burayı bayağı iyi yapıyorum. Ama sonrasını niye yapamıyorum anlamıyorum.
Ayten.
Bak şimdi. Yenilmeden.
Zenci.
Bak burada ölüyorum. Böyle yapayım ben.
Öldüm.
İşte ya.
Bak. Oğlum.
Tam böyle yapacakken gidiyorum ölüyorum. Bu ne ya?
Kamera açısı güzel mi?
Güzel.
En alttakini yapsana.
Ha?
En alttakini yapsana.
Hayır.
Zor mu? Seç. Tek T'ye falan çıkalım. O zaman böyle yapalım. Bak.
Evet böyle güzel. Ama burası da gözüksün, burası da gözüksün.
Orada her yer gözüküyor şu an. İleri yön tuşu ve sol yön tuşu veya sağ. Benim geri kalan AS pis. Çok güzel lan. Geniş açı daha mı iyi?
Hiç kaçırmadım şu an.
Geniş açı daha mı iyiydi?
Sus bak.
Abo.
Kesin burada kaçıracağım. Aa.
Helal.
İşte kaçırdım. Bir tane şey oldu.
Heyecanlanma.
Aa, ne heyecanlanması be. Sen rastgele misin? Tutorial'ı kaybediyordun da.
Pis.
Durduk yere niye pis diyorsun?
Canım istedi.
Deme. Ne yapıyorsun oğlum?
Böyle daha iyi.
Bu arada bize video fikirleri verebilirsiniz. Sevdiğiniz.
Ben notlara yazdım. Video fikirleri boşluk. Ama çok üzgün. Freddy Fazbear or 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 or.
Tamam. Şimdi. Bitirme. Heh, tamam.
Hayır. Kapatmadım.
En sondakine bakalım neymiş.
Oyunu bitti dedim işte.
Bence en sondakini yapmayalım. Bir videoyu durdur.
Kel. Kel lan. <laughs>
Neymiş bu?
Suyu.
<laughs>